Herkese merhaba, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Bay Yanlış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin dokuzuncu bölümünden kamera arkası fotoları sizler için topladım. Bay Yanlış dokuzuncu bölüm Ezgi ve Özgür'den kamera arkası muhteşem görüntüleri sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bay Yanlış dizisinin oyuncu kadrosu oldukça mükemmel. Ee, dizide gördüğünüz gibi sette de oldukça birbiriyle samimi ve çok güzel anlaşıyorlar. Ezgi ve Özgür iyi partner oldular. Uyumlarıyla herkes tarafından çok beğenildi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda videolardan herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun ve destek amaçlı kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.